Küçük Mehmet'in Antalya'daki Deniz Macerası. Bir zamanlar güler yüzlü bir çocuk vardı. Adı Mehmet'ti. Mehmet, kıvırcık saçları ve parıldayan gözleriyle her zaman enerji doluydu. Yaşadığı şehirdeki gri binalardan uzakta, Antalya'nın sıcak kumsallarına doğru bir yolculuğa çıkmıştı. Bu yolculuk sadece bir tatil değil, aynı zamanda Mehmet için büyük bir macera vaat ediyordu. Antalya'ya varışları büyük bir sevinçle karşılandı. Aile dostları onları kucak açarak ve en güzel yemeklerle ağırlayarak karşıladılar. Mehmet, bu sıcak karşılamanın ve dostane atmosferin içinde kendini çok mutlu hissetti. Ertesi sabah herkesin heyecanla beklediği plaj günü gelmişti. Konyaaltı'nın eşsiz güzellikteki plajına vardıklarında Mehmet'in gözleri büyülenmişti. Altın sarısı kumların üzerinde yürürken ayaklarının altındaki sıcak kum tanelerini hissetti. Denize ilk adımını attığında serin suların vücudunu sarıp sarmaladığını hissetti. O an tüm endişeleri ve yorgunlukları unutmuştu. Denizde yüzerken Mehmet bir yunusla karşılaştı. Bu yunus, Mehmet'e sanki onu bekliyormuşçasına yaklaştı ve onunla beraber yüzme oyunları oynamaya başladı. Bu deneyim Mehmet için büyüleyiciydi. Yunus onu suyun altındaki harika dünyaya davet etti. Beraber su altı mağaralarını keşfettiler, renkli balıklar arasında yüzdüler ve mercan resiflerinin muazzam güzelliğine hayran kaldılar. Plajda geçen gün akşama doğru çeşitli oyunlar ve aktivitelerle doluydu. Mehmet ve ailesi voleybol oynadılar, kumdan kaleler inşa ettiler ve denizin dalgalarıyla mücadele ettiler. Gün batımında tüm aile ve dostlar kırmızıya bürünen gökyüzü altında günün güzelliklerini paylaşarak lezzetli bir akşam yemeği yediler. Gece Mehmet için hikayeler ve yıldızları izlemeyle geçti. Gökyüzünde parıldayan yıldızlara bakarken denizle ve yeni Yunus dostuyla geçirdiği zamanı düşündü. Bu onun için unutulmaz bir deneyimdi. Yatağına yattığında gözlerini kapattı ve Yunus'la su altındaki maceralarına daldı. Rüyasında Yunus onu denizin daha da derinlerine götürdü. Gizemli deniz yaratıklarıyla ve büyüleyici su altı şehirleriyle tanıştı. Sabah olduğunda Mehmet'in yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Rüyasındaki macera ona gün boyunca eşlik etti. Ailesiyle birlikte Antalya'nın tarihi yerlerini keşfetmeye çıktılar. Eskişehir Kale içinin dar sokaklarında dolaştılar. Tarihi Saat Kulesi'ni ve yat limanını ziyaret ettiler. Her köşede yeni bir hikaye ve güzellikle karşılaştılar.
Öğleden sonra Mehmet ve ailesi bir tekne turuna katıldılar. Masmavi denizde yol alırken Mehmet denizin derinliklerindeki Yunus dostunu aradı gözleriyle. Tekne güzel bir koyda durdu ve herkes denize atladı. Mehmet, suyun içinde serbestçe yüzerken kendini büyük bir akvaryumun içinde gibi hissetti. Rengarenk balıklar, denizin altındaki gizli dünyanın sakinleri olarak etrafında dönerken Mehmet bu muhteşem manzarayı hiç unutmayacağını biliyordu. Gün batımında tekne limana döndüğünde Mehmet'in yüzünde tatmin ve mutluluktan başka bir şey yoktu. Ailesiyle birlikte denizin, tarihin ve doğanın iç içe geçtiği bu harika şehirde geçirdiği günler ona unutulmaz anılar bıraktı. Bu tatil Mehmet için sadece bir deniz macerası değil, aynı zamanda hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir serüven oldu. Antalya'da geçirdiği her an ona doğanın ve dostluğun değerini öğretti. Mehmet, bu macera sayesinde dünyanın ne kadar büyük ve keşfedilmeye değer olduğunu anladı. Ve böylece Küçük Mehmet'in Antalya'daki deniz macerası ona ömür boyu sürecek güzel anılar ve dersler bıraktı.